Termometrelerin içerisinde bulunan civa seviyesi sıcaklık değeri arttıkça yükselir, azaldıkça düşer. Asya elindeki termometre ile sırasıyla 1, 2 ve 3 numaralı odalara giriyor. Aşağıda bu odalarda bulunan termometrelerdeki civa seviyeleri gösterilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı odalardaki sıcaklık değerleri Celsius cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada en yüksek sıcaklık 3. odada, en düşük sıcaklık 2. odada. Yani 2. oda küçüktür, 1. oda küçüktür, 3. oda olarak sıralayabiliriz. Bize verilen sayılar 57 bölü 4. 57 bölü 4'ü tam sayılı kesir olarak yazdığımızda 14 kere 4 56, kalan 1, 14 tam 1 bölü 4, 26 tam 2 bölü 3, 43 bölü 4'ü de 10 tam 3 bölü 4 olarak yazarız. Dolayısıyla en küçük 43 bölü 4, sonra 14 tam 1 bölü 4 yani 57 bölü 4, en büyük olan da 26 tam 2 bölü 3 bu sıralamada sağlayan D şıkkında cevabımız D. Yukarıdaki tablo Özlem ve Yaman'ın bir oyundaki 3 farklı görevde elde ettikleri başarılarını göstermektedir. Sırasıyla 1, 2 ve 3. görevde daha başarılı olan oyuncular aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Birinci görevde %15 Özlem, 0 tam %5, yüzde sembolü yazdığımızda %5 Yaman, dolayısıyla başarılı olan Özlem. İkinci görev 0 tam onda 6, bir sıfır eklediğimizde %60, 4 bölü 5, 20 ile genişlettiğimizde 80 bölü 100, %80, başarılı olan Yaman. 3 bölü 50 ve %28, 2 ile genişlettiğimizde 6 bölü 100 yani %6, dolayısıyla daha başarılı olan Yaman, cevabımız A. Aşağıda modellenen kesirde boyalı bölgenin %36 ile gösterilmesi isteniyor. Buna göre %36 gösterimi için kaç tane daha kare boyanmalıdır? Bize verilen bilgiye göre boyalı bölgenin %36 ile gösterilmesi isteniyor. Bizden istenen kaç tane karenin daha boyanması gerektiği. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 25 tane kare var. %36, 36 bölü 100, 4 ile sadeleştirdiğimizde 9 bölü 25, yani 25'te 9'unun boyalı olması gerekiyor. %36'nın boyalı olması için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boyalı. Bir tane daha boyanması lazım. 9 boyalı olması için cevabımız A.
Cirit atma şampiyonasına katılan sporcuların cirit atma mesafeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu yarışmada birinciye altın, ikinciye gümüş ve üçüncüye bronz madalya verildiğine göre madalya alan sporcular ve aldıkları madalya türleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Burada mesafeleri sıraladığımızda en uzun mesafe altın 82 tam binde 206, 81 tam %65, 81 tam 19 ve 82 tam 10'da 2, 82 tam %25. 81 tamları eleriz. Onlar tam olarak daha küçük. Ondalık kısımları karşılaştırmak için basamak sayılarını eşitlediğimizde 82 tam binde 250 en büyük, 200 en küçük, 206 da ikinci. Dolayısıyla Nihat altın, 82 tam binde 206 ile Halit gümüş, 82 tam binde 200 ile Atakan bronz. Cevabımız D.